Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'tan mini game oynayacağız. Takipçilerimle yanımda Doruk, Tabutçu, Tabutçula, Shadow, Boyrige, Arzmusko, KG, Sevgi, Begüm, Kro falan filan, Inter Milan. İşte bugünkü haritamızın adı Yakalambaç. Yakalambaç nasıl bir şey anlatayım şimdi. Burada gördüğünüz gibi 10 tane kişi var oyunda. 10 tane kişi gelecek, 4 tane Mike, 6 tane Bea olacak. Bunlardan 4 tane Dynamite'lardan ben, Begüm, Sevgi bir de Yusuf olsun. Yusuf yani Crow. Buraya tek tek saklanacağız köşelere. Buralarda bir geçecek ama şu blokları geçmek yok. Olay bu. Bir dakika dur dur dur. Tamam, devam ki. Arkadaşlar bu arada ortada da yükler var. Söyleyeyim. Evet, hazır ver Poyrigo.
Tamamdır, Bilal geldi.
Aa Bilal, tamam kanka, onun yerine sen gel, ben seni davet edeyim. Poyrigo yerine Bilal gelecek arkadaşlar. Bilal, Sevgi, Begüm bizim Discord'da kendileri yetkili olduğu için. Evet, ben de hazır verdim arkadaşlar, başlıyoruz. Evet. Dynamite'lar bir köşeye geçsin. Çıkın çıkın. Oradan çıkın arkadaşlar, öleceksiniz yoksa. Çıkın oradan, siz vurmayın. Biz hallediyoruz Dynamite'lar olarak. Kanka şimdi şöyle yapacağız, bekleyin. Bekleyin, daha ateş etmeyin. Ben biraz aldım. 5 aldı. Aa ben 6 aldım. Tamam. Aga be. Yalnız <laughs> Bilal'e kalmadı.
Sıkıntı yok.
<laughs> Tamam. Evet şimdi Begüm sen oraya geç. Bilal sen sağ altta kal. Sevgi sen sağ üste çık. Evet, hazır mısınız? 3, 2, 1. Yalnız bu çok kolay oldu. Hadi. Ay, Shadow. Evet, Shadow kazandı. Dur ama bu kadar <laughs> çok kolay oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an neydi, kim kazanmıştı? Aa, beni niye öldürüyorsun Sevgi? Alındım. Gücendim. Evet, kim kazanmıştı? Arzigo diye biri miydi? Ne? Arz. Ha şu Arz Musa B GN kazanmıştı değil mi Begüm?
Evet, zannediyorsam oydu.
Evet şimdi Bilal kanka sen değiş şimdi. Sen B al. Arz Musa NG sen Dynamite al bu sefer. Arkadaşlar kısaca olay bu. Ama ben 3, 2, 1 deyince hemen ortada oldukları için aksesuara basıp şey yapıyoruz. O yüzden onlar bir kaçmasına bir süre vereceğim. 5 saniye süre vereceğim. Öyle yapacağız. Hatta arkadaşlar bu aksesuarı yasaklayın. Bakın bu aksesuar yok. Dynamite'ları diyorum. Stres çarkı aksesuarını alın. Çünkü çok kolay bitiyor maç yoksa. Bunu da arkadaşınızla oynayabilirsiniz. Çok güzel harita. Ama bakın stres çarkı aksesuarını alın. Yoksa maç çok kolay bitiyor. Hemen bitsin istemiyor. Tabutçu Lavyo hazır ver. Evet. Ben direkt ortadaki yükleri alıyorum. Kırın. Dynamite'lar. Size söylüyorum. Ben şöyle aldım. Evet. Bütün Dynamite'lar aldı. Şimdi bakın tamam Begüm sen burada kal sol altta. Ben bu sefer sol üstte geçeceğim. Evet Dynamite'lar. Yerlerinizi alın. Şimdi arkadaşlar B'lere sesleniyorum. 5 saniye süreniz var. Begüm çalıda olman gerekiyor. Şu an çalıda değilsin. Evet. Şu an buradaki B'lere sesleniyorum ortadaki. Şimdi size 5 saniye süre vereceğim. 5 saniye sayacağım. Siz de o sırada kaçın. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi.
Hadi. Yalnız Doruk elendi bu arada arkadaşlar. Çünkü Doruk alandan çıktı. Hadi vurdum. Aa, bir dakika, Dynamite'lerden biri öldü bu arada. <laughs> Haberiniz olsun.
Beni öldürdün kanka yalnız.
Ben öldürdüm kanka sanırım. Kim kazandı?
O isimli biri.
Ha, Crow Yusuf kazandı. Okey Yusuf, tebrikler. Bum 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 bum. Oh, Sevgi de tam da benim bombama atladı var ya. Gel Sevgi, öldüreyim seni. <laughs> Oh, ne kadar uyumlu oldu lan. Bum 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 bum. Arkadaşlar kısaca oyunun amacı bu. Devam ediyoruz. Şimdi bu sefer Crow alıyor. Bu sefer hatta ben B olayım arkadaşlar.
Biz Michael değil mi yine?
B ben oluyorum. Evet, siz Mike'sınız. Ben bu sefer B alıyorum. Çünkü hep ben Dynamite olursam oyunun amacı kalmaz. Tadı kalmaz yani. Ondan dolayı.
Biri çıktı kanka bu arada.
O kim?
Bilmiyorum.
O zaman şöyle yapacağız. Hala 4 tane Mike var değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman Mike'lar devam etsin. <laughs> Evet, devam devam devam. Şimdi Mike alacak kişiler Crow, Begüm, Sevgi, Arz Musab, GN. Evet, hadi hazırları alalım. Şimdi bakın ortada doğduk. Hemen Dynamite'lar ortadaki yükleri kırsın. Gelin arkadaşlar, bir tane bile almayın. Bak bana vurma. <laughs> Vurmaya çalıştı. Şimdi Dynamite'lar o yükleri paylaşın. Tamam bir aga be. Yusuf'a yük almadı, sinirlendi. Şimdi hepiniz köşelere geçin. Burada iki kişi mi var? Tamam, bir tane. Evet, orada da sanırım bir tane kişi daha var. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Ben öleceğim. İlk ben öldüm. Ya ben niye ilk öldüm? <laughs> Hep de beni Sevgi öldürüyor ya.
Kazandın.
Acındım. Gücendim. Tabutçu Love You kazandı. Tabutçu Love You. Bu sefer sen Dynamite alıyorsun. Begüm değiştirsin. <laughs> Evet, hazır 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 hazır. Sım sım C, M to the B, M to the B, M M M M M to the B. Doruk nereye geçiyorsun kanka? <laughs> Yükleri alın Dynamite'ler. Dynamike'ler. Evet, 3, 2, 1, 0, 0. Evet, devam. Ya bak beni vurmayın ama ilk. Kanka ben de biraz yani yaşayayım. Ya o bir kim bastı onu? Shadow. Hayır. Bana ne? Ben kazanacağım. Hayır ya. Hayır ama ya. Ya Tabutçu niye beni öldürdü? Ya Doruk kazandı ya.
Kardeş Shadow yüzünden biz öldük.
Ay Shadow yüzünden biz öldük arkadaşlar. Shadow. O aksesuarları değiştirin. Ben basarım yoksa bu aksesuardan. Ay çok çok mantıklı yalnız.
Kuzey, bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Seste 10 kişi vardı. Şu an oyunda bir kişi yok ya. Kutay gelmek istiyormuş. Onu alalım mı?
Kutay'ı davet edeceğim. Kutay KYA mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi sanırım ismi.
Evet oydu. Tamam.
Arkadaşlar yani ben de biraz oynayayım. İlk hedefiniz ben olmayayım yani. Biler ateş etmiyor, aksesuar basmıyor. Evet hadi hazır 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 hazır.
Boom. Aa, pardon. Oh. Oh, bütün sevgi zaten sevgi bütün yükleri aldı ki. Crow gel.
Ya beni öldürdüler.
Crow. Maalesef kanka senin ölmeyi hak ediyorum. Bak Bilal bana vurma. Arkadaşlar birbirimize vurmayalım lütfen. Son bir canlılık hakkımız kaldı. Evet köşelere geçin. 3, 2, 1, 0, 0. Kanka direkt ulti kullandınız. Yok daha neler. Hayır. Ben kazanacağım. Bana ne, bu sefer ben kazanacağım. Hop. Hop bu sefer ben kazanacağım. Çaldan çıkmak yok. Ben kazandım. Ben kazandım. Evet ben kazandım. Ben Dynamike alıyorum bu sefer. Yes. Arkadaşlar dördüncü olduğumdan anladım. Sonra 3 Dynamike kalmıştı zaten. Ben kazandım. Güzel. Ben Dynamike almıyorum. CZN Mike alıyorum. Ben CZN Mike'ımı aldım.
Ben yine mi Mike'ım?
<laughs> Hatta bu sefer tabutçu sen değiştirme de Sevgi değiştirsin. Sevgi hiç değiştirmedi çünkü.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu arkadaşların emeği benim emeğime bir like'ınızı, bir aboneliğinizi ve bir yorumunuzu alırım. Aboneliklerden bildirimleri açmayı unutmayın. Attığım videolardan haberdar olabilirsin. Şuraya Discord linkimi bırakıyorum. Şuraya da TikTok adresimin ismini bırakıyorum. Hepsi açıklamada linki var bu arada. Şu an Discord'dakilerle oynuyoruz. Dynamike ki. Kanka bana da bir yük salsaydınız be. Ne dersiniz? Dynamike'la. Birbirinize vurmayın. Begüm buraya ben geçtim. Okey. Hatta dur ben sağ alta mı geçsem? Ben sağ alta geçiyorum. Shadow oradan çık. Tamam buraya ben geçtim. Hadi. Aa, bak kanka alandan çıkarsanız eleniyorsunuz otomatik. 3, 2, 1. Alandan çıkmak yok. Doruk elendi. Hop Arz Musa da elendi. Elenmedi. Dur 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 dur. Devam devam. Shadow kazandı. Dur dur Shadow gelsin. Aa Shadow'u niye öldürdünüz? Kanka bir dakika. Ben güçsüzüm. Beni niye öldürdünüz? Acındım, gücendim ama. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mini game'imiz böyleydi. İsmi Yakalambaç. Siz de bunları arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. 10 kişi olsun, 9 kişi olsun. Dynamite'lardan fazla olsun yetiyor. Daha çok böyle mini game videoları istiyorsanız bu videoya like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Her pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi video atıyorum. Haberdar olun. Saat 11'de atıyorum. O videolardan haberdar olmak istiyorsanız hem zil butonunu açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.